Ben hallederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Room service.
Sen niye geldin?
<laughs> Niye mi geldim? Kardeşimin muhteşem başarısını kutlamaya geldim.
Hı hı, aynen öyledir.
Öyle tabii. Ama senin bir randevun var herhalde. Oo. Okey. Kimmiş bakalım bu kardeşimin gönlünü çalan şanslı adam? Ah, demek benim buzlar kraliçesi prensesimin gönlünü çalan bir prens var. <laughs> İnanılmaz. Acaba kim? Yoksa şu babamın öve öve bitiremediği çocuk mu? Neydi adı? Hep unutuyorum adını. Ah, hatırlayacağım. Zafer. Zafer'le mi yemek yiyeceksin yoksa? Ha? Müthiş, harika. <laughs> Puan üstüne puan toplarım diyorsun.
O ne demek oluyor?
Gayet güzel geçen bir lansman. Ha? Hemen ardından babamın da onaylayacağı kişiyle baş başa yemek yemeler falan. <laughs> Babasının gözüne girmeye çalışan cici kız pozları bunlar. Bilirim. Zaten bir erkek çocuk veremiyorum. Yaptığım en ufak şey de herkesin gözüne batıyor. <laughs> Şirketin başına geçmek istiyorsun değil mi? Hesabın bu, değil mi?
Aferin benim kardeşim. Aferin.
Birincisi zafer değil. İkincisi ben böyle ufak hesapların peşinde koşmam. Üçüncüsü olay senin erkek torun vermemen değil, senin küçük hesaplar peşinde koşturman. Ve babam artık rahatsız olmaya başladı. Dördüncüsü sevgili abicim, artık gidersen ben çok mutlu olacağım. Ben de bir şeyler atıştırıp uyuyacağım. Hadi iyi geceler.
Ya sen. Sen var ya çocukken de yalan söylemeyi beceremezdin.
Sen de küçüklüğünden beri o kadar iyi yalan söylüyorsun ki.
Teşekkür ederim. Ne oldu? Saat de 12'yi geçti. Ekti mi yoksa senin prens? Hı?
Prens prens yok, hadi iyi geceler.
Ya bir dakika dur, böyle minik şovlar yapıp bu konuyu geçiştiremezsin ha. Sende bir şeyler var da kokusu çıkar yakında. İyi geceler.
Sıktın ama artık. Erhan Bey, girin lütfen. Hızlı karar vermenize sevindim.
Bir şeye karar vermedim. Benden tam olarak ne istiyorsunuz onu öğrenmek için buradayım Sibel Hanım.
Müstakbel eşiniz. Adı neydi? Elif miydi? Değil mi?
Elif. Elif bunu yolladı size.
Onun önünde yaşanmasını gerçekten istemezdim.
İstemezdiniz. Peki benden ne istiyorsunuz tam olarak? Yani parçaları bir türlü birleştiremiyorum kafamda sizinle alakalı.
Neyi birleştiremiyorsunuz?
Sizin gibi genç ve güzel bir kadının böyle bir şey için para vermek zorunda kalması saçma değil mi yani? Gerekmiyor.
Ben ne için para veriyorum Erhan Bey?
Ben ne için buradaysam onun için.
Siz ne için buradasınız?
Oyun mu oynayacağız?
Gibi.
Sibel Hanım sizi anlamıyorum ya. Ne bu?
Sizin 3 milyona ihtiyacınız var.
Sizin?
Yani sizin neye ihtiyacınız var?
Susmanıza.
Pardon?
Benimle birlikte geçireceğiniz o 3 gün yanımdan ayrılmayacaksınız. Ne yaşarsak yaşayalım kimseye tek bir kelime etmeyeceksiniz. Aklınızın ucundan bile geçmeyecek.
Bizim aramızda yaşanacak şeyler çok bariz değil mi?
Aa, ne oldu? Daha az önce böyle şeylere para ödemeyecek bir kadındım ben. Hı? Fikrini mi değiştirdin? Hani böyle bir anda fikir mi değiştirirsin sen? Peki nişanlınıza ne dediniz? Alacağım para o kadar büyük ki bütün günahlarımızı, ayıplarımızı örtecek. Böyle bir şey mi? Kabul etti mi?
Hiçbir şey kabul ettiği yok benimle öyle. Sibel Hanım artık benden ne istediğinizi tam olarak söyleyebilir misiniz? Lütfen ya.
Önce kağıdı imzalayacaksın. Birlikte yaşayacaklarımız hakkında tek bir kelime etmeyeceğiz.
Bunu zaten daha önce söylemiştiniz Sibel Hanım.
İstanbul'a döndüğümüzde kalan 500 bin liraya yatıracağım. Ondan sonraki ay 1 milyon. Ondan sonraki ayda son kalan milyona yatıracağım.
3 milyon demiştiniz bana. Bu şekilde baya baya taksite bağlamış oluyorsunuz beni. Nereden çıktı bu şimdi?
Ödeme şeklini söylememiştim ki size.
Güvenmiyorsunuz bana.
Ben kimseye güvenmem. Ben babama bile güvenmem. Babam böyle öğretti. Herhangi bir çekinceniz varsa bu kağıdı alıp şimdi yırtabilirim. Siz de nişanlınıza, eski hayatınıza dönersiniz. Tabii eski hayatınız kaldıysa. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.